Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir LOL kombin challenge çekeceğim. Yanımda da Melike arkadaşıma hep kuzenim diyesim geliyor.
Melike var. Niye ben seni?
Yusuf'la hep video çekiyorum ya.
Hı.
Hani kuzenim var, kuzenim var. Kuzenim. Onlara geldim bugün. Tripodu getirmeyi unuttuğum için böyle böyle sarsılacağız. Yapacak bir şey yok.
Böyle böyle. Evet, böyle böyle.
Şimdi ilk olarak kafadan ilk tur, ondan sonra üst, ondan sonra <laughs> İlk olarak kafa, ondan sonra vücut, ondan sonra üst.
Üst.
Eğer bu şekilde yarım bir şey gelirse buradan bir daha çevireceğiz. Sonra ayakkabı, sonra aksesuarımız çok az. Ben gelirken hiç aksesuar getirmedim. Melike de evinde bulabildikleri. Bu benim de diğerleri. Bu kadar bulabilmiş. Şimdi çevirelim. İlk ben başlıyorum. Tut Melike.
7.
7. Ver bakalım. Sen belki gördün de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ben sevdim. Güzel yani çıkan. Güzel.
Tamam. Sıra bende.
Ben buraya koyuyorum.
3.
3. Yine mi o gelir ya? Bir önceki bir kere video çekmeyi denedik. O bu gelmişti yine. Belki bence bu senin artık <laughs> şansın yani. Tut. 2. Of yine mi? Yine mi vücut olarak hiç uygun olmayan. Hatta şuradan aldım göstereyim. Öyle bir şekilde.
2 çıktı çünkü.
Dur. Dur tutsana takayım. Hatta en son takalım bence.
Tamam.
Hadi çevir.
Bence de.
Çevir. 2.
2.
Aa bir daha çevir.
Evet.
Hatta sen benimkini
Hayır. O 10.
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
8, 9, 10.
Of, ama olsun. Yine koyu, yine koyu, yine. Bu sefer de <laughs> vücudu koyu. Tamam tut. Biraz yakınlaştırdım ben.
Tamam.
9.
9.
Gel bakalım. Şu kıyafetlerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
2, 3, 5, 6, 7, 8.
Bence güzel.
Yani çok uymadı ama.
Niye uymadı be? Güzel işte. Bu da şey yüzme kızı değil mi?
Neyse döndürüyorum.
4. 1, 2, 3, 4. Gördünüz. Bir erkeğe olabilir. Bence güzel ama. Şey gibi böyle. Ha.
Ama yani göbek, açık göbek.
Evet. Biraz uzun bir pantolon gelmesi lazım sana. Al.
Pantolon yok ki. Yani bu gelir. Herhalde.
Pantolon var. Pantolon değilse bu ne?
Aa, olmadı.
Melike hadi. Takmayacağız şimdi.
<laughs> Ya kafam uçtu.
Giydirmeyeceğiz. Pantolon.
<laughs>
Hadi. 2. Aa, bana tüm çıktığı için ben ayakkabıya geçtim direkt. Evet.
Evet, çok şanssızlık. Gibi bir şey oldu sanırım.
Böyle bir şans yok yani. Neyse berbat. Neyse. Sen burayı için çevirdin.
Bir. Ciddi
Efendim.
Evet çünkü altın tek parça olduğu için orası için çevirdi.
misin? Aa, yani.
Ve müthiş yani bir erkeğe olabilecek en iyi kıyafet seçtim. Bir daha çevireceksin sen ayakkabı için.
Hı.
<laughs> 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. Bence bu arada ben de bundan çevirmek istiyorum.
Olmadı.
Çünkü burayı kapatmak için.
Tam çevir yani.
Tut. Evet.
Güzel.
Ben de. İnşallah kötü bir şey gelmez.
7.
7.
Hayır dur 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aklımdan geçirdi. Bence var ya çok uyumlu oldu şu an.
Ayakkabı.
Uyumlu ses ya. Çocuğum. Şimdi ben çevireceğim.
Ne? Ne?
Evet.
Ne?
Ben bunu ekstra çevirdim. Neyse. Tamam çevir hadi çevir.
Ya ama ya. Pas.
8. O şöyle sayalım.
Yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 5. Ya saça çok uyacak zaten.
Evet. <laughs> Hayır olsun artık geldi.
<laughs> Bozuldu.
Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Ben su gelsin istiyorum. Ya da sakız. Gözlük istemem. Tut.
Sakız. Sakız.
4.
4. Sakın ne alaka?
1, 2, 3, 4 bu geldi.
Hadi gelin bakalım çorbalarınızı için sonra izlemeye devam edin.
Evet şimdi biz bir giydirelim.
Tut. Giydireceğiz.
Melike, Ali İrfan gel.
Dur dur.
Giydirip gelelim. Evet arkadaşlar giyindirdik. Geldik ilk önce şu en müthiş güzel Melike'nin yapmış olduğu karakteri getireceğim. Ama arkadaşlar bundan güzeli yok. Mamma mia.
Tabii ki de yani.
Dırırım. Punk bir dursa dur gözünü göster Punk Boy'un. Punk Boy'un gözündeki o şeyi görebiliyorum şu an. O ağlamayı.
<laughs>
Neyse tamam. Öyle yaptı arkadaşlar. Benimki de bu şekilde. Az da olsa bence oylama açısına hangisini seçeceğiz zaten belli.
Tabii ki de benim. Yani benimkisi en muhteşem olduğu için.
What? What? Demek istiyorum ben. Bu arada arkadaşlar bizi TikTok hesapları...
Hadi geri koyalım.
Bir dur dur. Bizi TikTok hesaplarımızdan takip etmeyi... <laughs> Öyle mi? Durun, bizi TikTok hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Adın ne? TikTok hesabı. Neyse ben açıklamaya koyarım. Siz gidin açıklamaya. Ya da videonun başına koyarım.
Siz gidin yani böyle yürüyün, tamam mı?
Gidin aşağı. Aşağı.
Yürüyün.
Benimki şey 10.
Emojissar.
Hayır 10. Ondan sonra emojissar. Bir tane alt tire var. Ondan sonra TV. Zaten ben onu da kendimkini de açıklama kısmına koyarım. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Zaten bir sonraki video
Bu arada arkadaşlar abonelerim artmaya başladı. Birazcık daha paylaşın.
yani 20 yapabiliriz.
Evet 20 yapabiliriz. Bu arada hedefim 20. 20 olunca kutlama yapacağım. Nasıl derseniz öylesine dans edeceğim.
<laughs> Yüzümü göstereceğim ben.
Neyse. Hayır.
Zaten yüzümü görecekler.
Neyse.
Hayır dur, TikTok'ta görmeyecekler. Ama benim yüzümü göreceksiniz.
Evet. Melike'ni takip ederseniz onun yüzünü görürsünüz. Ama belki sizi kabul etmeyebilir. Ama herkes kabul ediyor. Güya gizli hesap. Ama herkesi kabul ediyor. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Ama çok saçma.
Bu arada kuzenimin kanalına da abone olabilirsiniz.
Unutun.
Kuzenimin kanalını...
Abone olmayın.
Ya sus.
<laughs> Onu geçmesin yani.
Tam olmayın arkadaşlar.
Bir zahmet.
Ya hayır, boş ver olsun.
Neyse olmasın.
Açıklamaya kuzenimin
<laughs>
kabone.
Benim YouTube kanalım yok bu arada.
Evet, kuzenimin YouTube kanalını Benim TikTok hesabımı da Melik'in TikTok hesabını koyacağım.
Çok kıskanıyorum o yüzden.
Bizi orada takip etmeyi unutmayın diyorum ve hoşçakalın.
Me like. Me like.
Bay bay de.
Me like.
Bay bay. Bu arada yaptığımız gibi geri koyduk.
Bye. Bye.
Görüşürüz.